12. bölümden herkese merhaba. Vallahi destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ya bu videoyu şu an hazırlarken abone sayım 300 değil ama 300 olmasını arzu etmiştim. İnşallah 300 olur bu videoyu atana kadar. Ya çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Hakikaten öyle hoşuma gidiyor. Yani yorum atanlar için hakikaten ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. PM atıyorlar oyundan, yazıyorlar, YouTube'dan yazıyorlar. İşte canlı yayın aç izleyelim, eski yayını izliyoruz, bugün canlı yayın yok mu diyen diyene. Hakikaten çok sıcak, çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Şimdi bir video girişini yaptık. Bugün ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz dedi ki beni yayınlama dedi ama ben sana toplu item satacağım dedi. Tamam dedik. Videoda gözükmek istemiyor. Eşyalarını aldık. Sadece aldığım eşyalarını göstereceğim. Bir kısmını sattık. İzlemeye devam. Video sonunda da mevcut eşyalarımı göstereceğim. Artı bir Rebirth Dark Vein alacağız. Şöyle. Artı 7 2 GB alacağız. Ne kadar dedim? 2 GB dedi. Tamam dedik biz de. Fiyatlarını göstereyim. Fiyatları da 245'e var. Rebirth bu. Belki daha ucuza satılır, emin değilim. Bakalım kaça gidecek. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Dark Vein'i takaslayacağız. Artı bir Rebirth Dark Vein vereceğiz. Artı 8 Weapon Breaker verecekler. Bir de 60 M verecekler. Şu yaklaşık 180 M falan 240 aslında satmış olacağız bu şekilde. Şöyle gösterelim. Artı 8 Weapon Breaker fiyatını göstereyim. Şurada 178'e var işte. 60 üstünü aldık. 238 yaptı. 240 yaptı. İyi fiyat bence. Bu daha seri gider Dark şeye göre, Dark Vein'e göre. Buy'ları da 165. Yani 165'ten bile versek güzel. Kaça almıştık Dark Vein'i? 200 almıştık. 60 hem de bize verdiler. 140'a gelmiş oldu aslında şu Weapon Breaker. Artık üstüne kaça satabilirsek. 140'a geldi. Zannediyorum 175'e falan gider. 35'en falan para bırakır bize. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi 9 GB'ye Emir artı 3 alacağız dual. Yanlış koyduk ya. Dur bakayım. Şöyle. 450 450 Emir artı 3.
9 GB vereceğiz. Kaça satarız? İşte 450'ye falan pazarda. Şey 450 diyorum. 500'e falan pazarda. Gördüğünüz üzere. Bakalım kaça satacağız. Herhalde buradan bir 50 M falan kazanırız 9 GB'de. Hayırlı uğurlu olsun. 7 Hellblood alacağız. No rep. 325'e mi anlaştık? Arkadaş şurada. Hemen atalım trade'ini. Artı 7 Hellblood. No rep. Şimdi bayını seni göstereyim size. 356'ya var bir tane. Gerisi 372'ye var. Bir tane de bayını göstereyim bir kere de. 325'e de bayı var. <laughs> Arkadaşa PM attım. Dedim ki bana sat bunu Hellblood artı 7'yi. Kaç veriyorsun dedi. 325 veriyorum dedim. O paraya buyu var dedi. Bana bir tane neden söyle. Niye sana vereyim dedi. Ben de dedim ki ona vermemek için. Tamam o zaman solin gel dedi. <laughs> O şekilde aldık. Bakalım başka neler alacağız. Pazar biraz durgun geçiyor. Farklı bir şey olduğu zaman göstereceğim. Şimdi artı 8 X Iron Impact alacağız. 8.5 GB'ye. Böyle görelim. 182 atak. Exceptional. Zaten bunu fix ettiler biliyorsunuz. Artık Yasuo yazıyor. 850. Fiyatını göstereyim size. Yani bir 10 GB'ye satan var. Kaça satılır bilmiyorum. Attı. Neyi attı? Ne dedi? Hayırlı olsun. Ne kadar diye sordu. Göstersin. Bunu bilmiyorum valla. Drak eşyalarını bilmiyorum. Bilgim yok. Bilmiyorum kardeşim, yazayım. Neyse. Farklı bir şey olduğu zaman göstermeye devam edeceğim. Şimdi artı 8 Exp Irony Pack'ı satıyoruz. Yani bu kadar hızlı gideceğini düşünmemiştim. 850 almıştık. 10 GB pazarda. Zaten 9'a veririm diye almıştım ben bunu. Belki de uygun verdiğim için hızlı gidiyor ama böyle XP itemler çok hızlı gitmiyor normalde. Alıcısı da nadir çıkar. Bu arkadaş da bağırıyordu XP iyi alınır diye. 850 aldık. 900'e satıyoruz. 50 M kar. Kısa günün karı oldu. Güzel oldu. Bu arada sabah Dark Bane almıştık. Sonra onu Weapon Breaker'a çevirmiştik. Hatırlıyorsunuz. Weapon Breaker'da çekmişler. 178 M'den mi? Bakayım fiyatları da en son ne olmuş bakayım. 178'e falan koymuştuk biz de. Çekmişler. Oradan da bir 30-35 M geldi. Bir de Hellblood'u çekmişler pazardayken. Onları gösteremedim ama size buradan göstereyim fiyatlarını. Onu da böyle 370'lere falan koymuştum. Bize 358 falan gelmiş. Yani 66 o ikisinden geldi. 50 M de buradan geldi.
Bugün 116 M kazanmış olduk. Bakalım daha neler olacak. Şu an saat kaç? Bakayım saate. Şu an saat 19. Biraz daha eşya almaya bakacağız ama bu saatten sonra artık pazar yavaşlıyor. En azından ben öyle yorumluyorum. Belki de yavaşlamıyordur. Bana gelmiyordur. Şu imiller var. Bunları satmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaş dedi ki şu Real Ward'ın XP'yi sattığımız arkadaş. Ya istiyorsan dedi, bir de dedi Green Game'im var, onu sana vereyim dedi. Sağ olsun yani trade bittikten sonra bunu söyledi. Çok nazik bir arkadaş. Kıralım şimdi. <laughs> Belki bir şey atar. Zannetmiyorum ama. Evet, shell attı. Süper. Neyse, farklı bir gelişme olduğu zaman tekrar göstereceğim. Elfring artı 2 alacağız. Şöyle 520 M verelim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Black Dragon artı 2'yi alacağız. Yalnız takasla alacağız. Artı 7 Dragon Bot vardı bizde. Artı 7 Dragon Bot karşılığında BDN artı 2 alacağız. Şunu vereceğiz. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 575'e mi 580'e mi ne almıştık? Abi fiyatı bir düştü bunun. Yani dedim ki artık 6 GB satsam yeri var. Şöyle göstereyim. Önce Black Dragon'u göstereyim. BDN fiyatı biraz arttı gibi. Hani artı birleri falan arttı. Artı sıfırlar arttı. Satılabilir belki. Dragon Scale göstereyim bir de botu. Dragon'da 640'a falan düştü. 625 falan da vardı hatta demin yanlış hatırlamıyorsam. İyi oldu ya. Zannediyorum bunu daha rahat satarım yani. Aşağı yukarı aynı bir kar amacı olmadı burada. Kar gütmedik ama muhtemelen daha hızlı satarım diye takasladım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi toplu item aldık. Yalnız satan arkadaş dedi ki ben de videoda gösterme beni dedi. Tamam dedim ben de. Sıkıntı yok. En son aldığım eşyaları göstersem olur mu dedim. Tamam dedi. O olur dedi. Şimdi onu göstereceğim size. Toplam aldığımız fiyat 43.6 GB tuttu. Şunlar vardı zaten. Artı 7 Mitri set aldık. EE artı 8 aldık. Dual Cock artı 1 aldık. Lego artı 1 aldık. Judo artı 2 aldık. Bir de Priest Pendant artı 1 aldık. Onu da şimdi yan karaktere koydum, satıyor. Onu da göstereyim şurada. Şurada Priest Pendant artı 1 var. Bayağı bir eşya oldu. Bunları satmakla uğraşacağız. GB'de az kaldı zannediyorum. Bakalım neler olacak. İzlemeye devam. Judy Belt artı 2 satıyoruz 410'a. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım başka neler satacağız. Satılışçı göstereceğim. Priest Pendant artı 1'i satıyoruz. 230'a anlaştık. Şöyle fiyatı da verdi. Onaylayalım. Şey göstereyim hemen size. Fiyatlarını göstereyim. Priest Pendant fiyatlarını.
Press Pendant artı 1 247'ye var. Biz de 230'a satmış olduk. Vergisi zaten 10 MD yaklaşık. İyi bir fiyat bence, ben öyle düşünüyorum en azından. Hayırlı uğurlu olsun. Bayı var mı diye göstereyim. Bayı da yok. Artı 1'in. Bakalım başka neler olacak. İzlemeye devam. Artı 7 mitri seti satıyoruz. 12.8 GB'ye anlaştık. Şöyle verelim. Artı 7 no rep. Güzel fiyat. Hayırlı uğurlu olsun. Geçen bölümde 11.5'a satmıştık. Rebirth'ti o. Fiyatları da artmış. Sonradan fark ettim. İyi sattık bence. Bakalım başka neler olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video bitti. Şimdi güncel satış sistemi paylaşacağım. İhtiyacı olan oyundan bana ulaşabilir. Ya da FRMTR linkinden ulaşabilir. Eşyaları göstereyim. Bir E artı 8'im var. Kok artı 1 var. Dual. Lego artı 1 var. Başka bir de Yançar'ı gösterelim. Yançar nerede? Yançar burada. Emir var artı 3. Dual var. Bir tanesini koyamadım. Elfring artı 2 var. 80 level okçu var. Daha doğrusu 80 level Rogia var. İsteyen istediği şeye verebilir. Job'a verebilir. Skill stat sıfırlı. R8 çitim var. Artı 7 mitril var. Bunlar da çer çöp. Valla destekler süper. Şelale yani hakikaten. Şu videoda bir like yağmurunu tutarsanız, abone olursanız çok memnun olurum. 13. bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.